Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle geometrik cisimleri işleyeceğiz. Önce geometrik cisim nasıl oluşur ona bakalım. Şimdi önümüzde bir tane küp var. Burası köşe, burası ayrıt, burası da yüz. Küpün 8 tane köşesi var, 12 tane ayrıtı, 6 tane de yüzü var. Bu da kare prizma. Kare prizmanın 8 tane köşesi var, 6 tane yüzü, 12 tane de ayrıtı var. Dikdörtgen prizmanın yine 8 tane köşesi, 12 tane ayrıtı, 6 tane de yüzü var. Ama sakın dikdörtgen prizmayla kare prizmayı karıştırmayın. Çünkü dikdörtgen prizmanın her yeri dikdörtgen ama kare prizmanın üstü ve altı karedir. Bu da üçgen prizma. Üçgen prizmanın 6 tane köşesi var, 9 tane ayrıtı var, 5 tane de yüzü var. Bunun adı da silindir. Silindirin köşesi ve ayrıtı yok. Sadece onun 3 tane yüzü var. Koninin de köşesi ve ayrıtı yok. Sadece 2 tane yüzü var onun. Bunun adı da küre. Kürenin köşesi ve ayrıtı da yok. Onun bir tane yüzü var sadece. Şimdi size göstermek istediğim bir video var. Bu geometrik cisimleri nerede karşılarız? Koni ile başlayalım. Koni şapka, şapkaya benzer. Yılbaşı ağacı, bir de trafik işareti. Silindir. Silindir neye benzer? File benzer silindir, mum, bir de küp. Küpe bakalım. Küp zeka küpüne benziyor. Oynadığımız zeka küpü. Bir de oyun küpü. Bir hediye kutusu. Hediye kutusu da küre. Küre dünyaya benzer. Bir de topa oynadığımız top, bahçede oynadığımız topa benzer. Bir de aya benzer. Geceyi aydınlatan ay. Prizma. Buzdolabına benzer prizma. Bir de fırın. Şimdi ayrıt yüzey ve köşe sayısı diğerlerinden farklı olan geometrik cisim aşağıdakilerden hangisidir? Bunun 6 tane yüzü var. Bunun da 6 ama bunun 5 tane yüzü var. Yani cevabımız C şıkkı. En az olan C. Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisi sadece bir yüzeyi vardır? Bunun 3 tane yüzeyi var. Bunun 1, bunun da 2. Yani cevabımız B şıkkı. 2 tane B, bir tane C, B şıkkında var. Yüzey sayısı en az olan geometrik cisim aşağıdakilerden hangisidir? Bunun 6 tane yüzeyi var. Bunun da 6 ama bunun 5. Yani cevap C. En az olan C şıkkında var.
Tüm yüzeyleri birbirine eşit olan geometrik cisim aşağıdakilerden hangisidir? Bunun sadece bir tane yüzeyi var. Bunun da eşit değil. Sadece bu eşit. Yani cevabımız C olacak. Arkadaşlar örneklerimizi de çözdük. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler.